Burada da başkanım şöyle ayağıyla iteleyip ondan sonra çıkartıyor. Mümkün değil devrilmez. Bir çıkart.
Şu dur bana orada da.
Burada duracak. Oraya gidecek.
Ileri verdi ya, serbest değil.
Orada durmuş.
Normalde şuraya durması gerekiyor da neyse gitsin bakalım.
Görmez yok.
Zaten şu an fazla geldiği
<laughs> El işaretini açacağız. Bir şey yok. Bu taraf daha rahat. Böyle kaç istasyon var?
Telaş var. Bize de gerek yok.
Konya'nın bir bisiklet şehri olması adına bugüne kadar çok önemli projeler hayata geçti. Konya 550 kilometrelik bisiklet yoluyla Türkiye'nin en uzun bisiklet yoluna sahip ilidir. Bugün itibariyle de yeni projeleri hayata geçirmek için çalışma yapıyoruz. İnşallah 2023 yılına kadar 84 kilometre daha ilave bisiklet yolu inşa edeceğiz. Konya Türkiye'nin en önemli bisiklet şehridir ve bugünden sonra da bunun daha çok vurgulanması için çalışmalar ve projeler hayata geçecek. Özellikle otoparklar konusunda ciddi bir çalışma yürütüyoruz. İnsanların bisikletlerini güvenli bir şekilde otoparklara bırakabilmeleri için hem mevcut otoparklarımızda bisikletler için yer ayırıyoruz. Ayrıca da özel bisiklet otoparklar yapmaya başlayacağız. Bugün çok önemli bir proje hayata geçiyor. Türkiye'de ilk kez bir tramvayda, toplu ulaşım aracında bisikletinizle birlikte seyahat edebileceksiniz. Bir tramvayımızı sadece bisiklet tramvayı haline dönüştürdük. Artık akıllı toplu ulaşım sisteminden göreceğiniz sefer saatlerinde bisikletinizle birlikte durağa gelerek bu tramvayımıza bineceksiniz, istediğiniz yere gideceksiniz. Bisikletinizle beraber işlerinizi halledip ya da programınız neyse onu tamamlayıp sonra tramvayla tekrar İstediğiniz durağa geri gelebileceksiniz. Türkiye'de örnek bir uygulamayı hayata geçirmekten büyük bir mutluluk duyuyoruz. Bu hem bisiklet kullanıcılarımız için yeni bir başlangıç olacak. Ama aynı zamanda şehirde önemli bir farkındalık çalışması. Çünkü bu tramvay sürekli olarak bir ring halinde şehirde tramvay, bisiklet tramvayı olarak seyahatini sürdürecek. Şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. İnşallah Türkiye'de bisikletin tüm şehirlerimize daha aktif kullanılmasını temenni ediyoruz. Bunun için öncü ve önder olmaya Konya Büyükşehir Belediyesi olarak devam edeceğiz. Emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. İnşallah tüm Konyalılarla birlikte Konya'yı Türkiye'nin en önemli bisiklet şehri haline getireceğiz.
Zaten şu an bisiklet yollarını aktif kullanıyorum. Bisiklet tramvayını da kesinlikle kullanırım. Mesafeler kısalacak yani tekrar.
Kullanıyoruz sürekli. Sağlıklı yaşam için. Ama işte çarşıya pazara giderken zorlanıyorduk. Güzel bir uygulama oldu. Yine diyorum yani ilklerin şehri Konya'dan güzel bir uygulama.
Çok güzel bir uygulama. Şimdi bisikletle sürekli kullanıyoruz bisikleti. Yalnız şöyle bir sorun var. Çok uzun mesafelere gidemiyorsunuz bisikletle. Bu uygulamayla çok güzel. İstediğimiz durakta, bize yakın olan durakta inip istediğimiz şehre gidip gelebileceğiz. Çok güzel olacak. Özellikle kışın daha iyi olur. Soğuklarda. Çok uzun mesafe gidemediğimiz için. Tebrikler. Çok güzel bir uygulama.
Çok mantıklı bir uygulama olmuş. Konya gibi yerleşimi düz olan bir yerde bisikletlerin daha faal kullanılması çok önem arz ediyordu. Belediyenin buna yaklaşımı gerçekten çok güzel olmuş. Uygulamanın devam etmesi ve yaygınlaştırılması gerekiyor. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum.
Pandemi sürecinde biraz sıkıldık. Spor yapalım dedik. Bisiklete bindik. Bisiklette otobüs geldiğinde fark edince ona bindik. Sonra ineceğimiz yere varınca indik. Çok güzel bir uygulama olmuş.